Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cemaat-i Müslümin, ihvan-ı din, kıymetli Müslüman kardeşlerim, bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizleri insan kılan, akıl ve kalp veren ve nice nimetler bahşeden Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar olsun. Onun selamı, rahmeti, bereketi, hidayet ve mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Rabbimiz meclisimizi mübarek ve müteyemmen eylesin. Amin. Aziz kardeşlerim, insan olmak, insanın vasıflarını taşıyabilmek, akıl ve kalp yolunda ilerleyebilmek, bu nimetler bize niçin verildi? Kullanabilmek, yerli yerinde kullanabilmek çok önemlidir. İnsanı insan yapan, indirilen Kur'an'ın yolundan gidebilmektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin izini takip edebilmektir. İslam'dan uzak olan bir insanın yapısı bozulur. İnsani melekelerini kaybeder. Vasıfları, meziyetleri gider, yok olur. Hayvanlaşır. Hatta hayvandan da aşağı olur. Çünkü edebi kaybeder. Edebi kaybeden her şeyini kaybetmiştir. İşte İslam bize adabı, muaşereti öğretir. İnsan sosyal bir varlık. Yalnız değildir. Dolayısıyla yaratılmışlarla muhatap olur. Nasıl muhatap olacak? Nasıl anlaşacak? Onlarla nasıl ilişki kuracak? Bunu bize İslam öğretir. Her zaman İslam, yine İslam, yeniden İslam, sonuna kadar İslam. İslamsız bir insan insanlıktan dışarı çıkar. Mevla muhafaza eylesin. Bugünkü okuyacağımız hadis-i şerif bize bunları öğretecek. Adab-ı muaşeret dediğimiz ilişkiler, insanlar arasındaki diyalogda nasıl ilişki kurulur, nasıl olmamız gerekir, karşı tarafa nasıl olmamız gerekeceğini bize ifade edecek. Ya Rabbi, bizleri insan kıldın, insan olmayı nasip eyle. İnsanlıktan çıkmaktan bizleri halas eyle ya Rabbi. Evet, dersimize başlıyoruz. Cenab-ı Hak şimdiden tesirini halk eylesin. Amin. El hadisü thalithu aşara.
on üçüncü hadis-i şerif. Kimden rivayet ediliyor? An Ebi Hamzete Enes İbni Malik'in radıyallahu anh, Hadimi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem anin nebiyyi. Efendimizin hizmetçisi Ebu Hamza'dan rivayet edilecek. Ne buyuruyor bakınız. Kale aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurdular. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Yine veciz. Lafzı çok az ama manası çok büyük. Hayatımızın birçok alanında bize lazım gelecek bir hadisi şeriftir. Bu hadisi duyup, anlayıp, öğrendikten sonra bakınız tatbikata geçirince neler değişecek, neler. Cenab-ı Hak böyle olmayı bizlere nasip eylesin. Bakınız ne buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. La yu'minu, kamil manada, gerçek manada iman etmiş olamaz. Mümindir ama istenilen şekilde değildir. Manasını içeriyor bu. La yu'minu, iman etmiş olamaz. Aslında mümindir. Allah ve Resulüne inanıyor ama kamil manada değildir. Buna bir örnek verecek olursak kardeşlerim, ya falanca da insanlıktan çıktı derken onu haşa hayvan yapamayız. İnsandır ama gerçek manada insan değil. Vasıflarını yitirmiş deriz. Bu gibi anlayalım bunu. Gerçek manada, kamil manada, istenildiği şekilde, Allah ve Resulü'nün istediği şekilde iman etmiş olamaz. Ahadüküm, sizden biriniz. Dikkat! Ne zamana kadar? Hatta yuhibbe, sevinceye kadar. Li ahihi, kardeşi için. Kardeşi için sevinceye kadar. Kardeşi için isteyinceye kadar. Neyi? Ma, o şeyleri ki yuhibbu, seviyor, li nefsihi, kendisi için. Kendisi için istediğini, kendisi için sevdiğini, kardeşi için sevmedikçe, istemedikçe gerçek manada iman etmiş olamaz. Ne istiyoruz? Hayır. Buradaki hayır, dünyevi ve uhrevi itaat ve mubahları içine alan bir manaya gelir. İyilik, güzellik, ihsan, onu isteriz. Kendimizin hayrını istiyorsak başkasınınkini de istemeliyiz. İşte bu hadis-i şerif bizlere kardeşlerim adab-ı muaşeret öğretiyor. İstediğini iste, mefhum muhalif, istemediğini isteme.
Tam tersi, istemediğini de isteme. Yani bu hadis bizi bencillikten çıkaracak. Biraz empati yaptırıyor. Bize empati yaptıracak. Bencil bir hayat, nefisçi bir hayat değil. Sadece kendini düşünen bir kişilik değil. Bizi başkasını düşünmek ki diğergam deniyor ona. Osmanlı tabiriyle diğergam, başkacı. Hep kardeşini düşünüyor. Başkasına nasip olsun. Bir arkadaşım vardı. Her zaman bana şöyle dua ederdi. En güzelini, bunlardan daha güzelini sana nasip etsin. Ona bir şeyi hayırlı olsun dediğimde öyle derdi. En güzeli sana nasip olsun kardeşim derdi. Allah onun dualarını hep kabul etti. Gerçekten en güzelleri nasip oldu. Öyle olmak lazım. Sana birisi bir şeyi tebşir veya tebrik ederken, hayırlı olsun derken, mübarek olsun derken her zaman böyle dua etmeli. En güzeli sana da nasip olsun. Ne güzel bir dua. Mübarek olsun. Bencil, nefisçi kavramından bizi dışarı çıkarıyor. Sadece kendini düşünen, başkalarıyla paylaşmayı bilmeyen kişi var ya, küçük kalmaya ve yalnızlığa mahkumdur kardeşler. Bencillerin dünyasında başkasına yer yoktur. Bu huy imanla bağdaşmaz. Mümine hiç yakışmaz. Mümin başkalarını düşünür ve iyiliğini ister. Ya Rabbi, bizi de hep başkasını düşünenlerden eyle. Muaz bin Cebel radıyallahu anh Efendimiz bir keresinde Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle bir soru sordu. Ya Resulallah, imanın en yüksek derecesi nedir? Cevaben aleyhissalatü vesselam Efendimiz, sevdiğini Allah için sev, buğz ettiğinde Allah için buğz et, dilinle devamlı Rabbini zikret buyurdular. Muaz bin Cebel Efendimiz, ya Resulallah, bu söylediklerinizin haricinde bunları yaptıktan sonra bana ne tavsiye edersiniz? Deyince, kendin için hoş gördüğün şeyi kardeşin için de hoş gör. Kendin için sevmediğin şeyi başkası için de sevme. Gördüğünüz gibi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize bir şey öğretiyor. Güzel ahlak öğretiyor. Kardeşlerim, Yüce Rabbimiz bizi kardeş kıldı.
Bu ilahi bir hükümdür. Ve bunu da Kur'an-ı Hakim'inde ilahi bir ferman olarak dünyaya indirdi, yayınladı. Müminler kardeştirler. Kardeş kardeşe nasıl muamele etmeli? Bu hadiste bize bunu öğretiyor. Ya Rabbi bizleri gerçek manada kardeş olanlardan eyle. Hadis-i şerifte bize ne buyuruldu? Kendisi için sevdiğini kardeşi için sevmedikçe kamil manada iman etmiş olamaz. Bir keresinde bir adam Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldi ve dedi ki, zina için bana müsaade eder misin? Yanındakiler şaşırdı. Gayri meşru, Allah'ın yasak ettiği, hiçbir dinde serbest olmayan bir şey için izin istiyor. Yanındakiler şaşırdılar. Kızdılar. Ses ettiler. Ne diyorsun sen gibi ifadeler kullandılar. Hatta onu neredeyse orada boğup atacaklar. Bu kadar hiddetlendi, celallendiler. Lakin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem durun dedi. Durun. Gel bakalım yanıma. Efendimiz onu yanına çağırdı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, zinanın kendi kız kardeşine yapılmasını sever misin? Hayır dedi. Buyurdular ki, annene yapılmasını sever misin? Hayır dedi. Hanımına yapılmasını sever misin? Haşa, hayır dedi. Sonra Nebi Zişan Efendimiz buyurdular ki, Allahu Teala Hazretlerinin çirkin gördüğünü sen de çirkin gör. Nefsin için sevdiğini kardeşin için de sev. Kendin için kerih gördüğünü kardeşin için de kerih gör buyurdular. Adam dedi ki, o halde ey Allah'ın Resulü, kadınlara karşı zaafım var. Onlara karşı soğukluk için bana dua eder misin dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elini kaldırdı ve ona dua etti. Ya Rabbi, onu kadınlara meyilden, helak çukuruna düşmekten muhafaza eyle dedi ve adam oradan ayrıldı. Günler sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gelerek dedi ki, ey Allah'ın Resulü, kadınlara karşı bir soğukluk bende meydana geldi. Şu anda ibadetlerime daha çok düşkünüm dedi. Ve sonra ey Allah'ın Resulü, ey Allah'ın elçisi, seyahat için bana izin ver deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ümmetimin seyahati Allah yolunda cihattır buyurdular. İşte arkadaşlar, bunun gibi örnekler çoğaltılabilir. Kendimiz için istemediğimizi başkası için de istememeliyiz. Günümüz dünyasında yaşarken birçoğumuz apartmanlarda otururuz.
Rahatsız edilmek asla istemeyiz. Mesela durduk yere zil çalanın ziline kızarız örneğin. Kapımızın önüne bir şey atılmasını istemeyiz. Taş atılmasını istemeyiz. Ses ve gürültüden uzak durulmasını isteriz. Biz de aynı şekilde. Ses yapmamalıyız. Komşumuzu rahatsız etmemeliyiz. Bugün cahilane yapılan hareketler. İslam'da zaten yeri yok, caiz değil. İşte müzik açmalar. Ses yükseliyor. Rahatsız ediyor seni. Bizi rahatsız ediyor. Biz de aynı muamelede yapmamalıyız. Gideriz, güzel bir şekilde uyarırız. İşte bize bu hadis-i şerif kardeşliği öğretiyor. İyiliği istemeyi, kötülüğü istememeyi. Ne kadar güzel bir ahlak. Ya Rabbi, bize öğretilen bu ahlak ile yaşamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. İmam Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyh müsnedinde Yezid bin Esed'den rivayetle şunu nakleder. Yezid bin Esed buyurdular ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim için buyurdu ki cenneti sever misin? Dedim ki tabii ki severim ya Resulallah. Cenneti kim sevemez? Nefsin için sevdiğini, nefsin için istediğini kardeşin için de iste buyurdu. Cenneti hepimiz severiz. Cennete hepimiz girmek isteriz. O halde cennete girmek için kardeşlerimizi davet edelim. Cennete davet edelim. Bu cennete davet etmek Allah'ın ahlakıdır. Resulullah'ın ahlakıdır. Bencil yaşamayalım. Bencillik çok kötü bir haslettir. Başkası için fedakar olmak, karşıyı düşünmek, diğergamlık yapabilmek çok güzel bir ahlaktır. İşte insanı insan yapan İslam'dır. İnsanı güzelleştiren, güzel ahlak sahibi yapan Resulullah'tır. Kendin için istediğini başkası için istemedikçe kamil manada iman etmiş olamazsın buyurdu bu hadis-i şerif. Çok alacağımız dersler vardı. Örnekler çoğaltılabilir ama bunu duyduktan, bu hadisi öğrendikten sonra artık bize karşı tarafa değer verme duygusu vermesi lazım. Karşı taraf, muhatap, kardeşlik. Allah bizi kardeş kıldı ve kardeşliği bu şekilde devam ettireceğiz. İstediğini kardeşin için iste. İstemediğini kardeş için, kardeşin için isteme. Hayatı içtimaiyede bunları göz önünde bulundurarak bir hayat sürmek Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Rabbimiz doğru yoldan, güzel ahlaktan, iyilerden ve iyiliklerden, karşı tarafa da iyiliği öğretmekten, iyilik yapmaktan bizleri ayırmasın. Amin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.